Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza 18. bölüm 19. güne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Bugün hava günlük güneşlik. Kampçı festivalcilere neşeli günler diliyoruz. Sıcak gelişme. Ayılar hayvanat bahçesinden kaçtı. Arkalarında yarısı yenmiş pizza, kenarlarından başka bir şey bırakmadı. Polisler şaşkın. Hava güneşliyken pizzalarınızı kapın, haftanın ilerleyen günlerinde yağış bekleniyor. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırmalık molası ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Hayır, izlemeyeceğim. Oyuna girmeden önce biraz video izledim. Elmas falan aldım. Başarım. 5 reklam izle. 7 malzeme aç diyor ama paramı harcamayacağım. Benim dükkanımda hala yağıyor, zeytin ve soğan yağıyor galiba. Göztepe kutlamalarına yakışır şekilde hem de Göztepe. Ne diyor ya? Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Selam, hazırladığım çiçekleri görmeye hazır mısın? Hazırım. İlk olarak kırmızı yıldız. Hindiküsü tomurcuğum var. Yıldız gibi parlayan bir çiçek ve şekli böyle yıldız mı? Ay sarmaşığı tomurcuğum da var. Açık havada geceleri dolunay gibi parlar. Güzel. Sonuncusu ama önemlisi Tropicana gülü tomurcuğum var. Bu çiçek anneler günü için favorim. Harika. Ne düşünüyorsun? Ben ne seçmeliyim? Bir dakika. Ben ne seçmeliyim? Ben diyeyim. Bu ne? Nereden bakıyordum ben o kısmı? Baktım az önce. Ha, hikaye. Ama hangi rengin turuncu olduğunu ben nereden bileyim ki? Hangi renk turuncu? Kızı, yıldızı hibisküs değil. Ay sarmaşığı bilmiyorum. Anneler de tropikal. Seçim, harika seçim. Florida bu çiçeğe bayılıyor. O nasıl? Harika yuvada her menekşeler için özel bir bölüm yaptık. Tahmin edemeyeceğin her renkte mercai menekşemiz var. Çok iyi. Her neyse. İşte sana çiçeklerinin açmasını izleyebileceğim bir vazo.
Harika, eğer bana ihtiyacın olursa dükkanım sokağın başında, çiçeklerin nasıl olduğuna bakmak için birkaç güne geri gelirim. Tamam. İnşallah. Umarım doğru olanları seçmişizdir. Hayır, vegan süper güçlerim yok. Bana bir vegan pizza verir misin? Vegan pizza peynir yok. Neydi? Vejetaryen pizzada peynir var ama. Böyle istiyorlar vegan pizzayı. Ve ben bunu çözemeyip 3 kere falan bana parayı iade almışlardı. Dükkanın batma sebepleri 1 adlı video yayında. Tamam, soğanı da koyduk. Şimdi patlıcanla son bitirişi yapıyoruz. Tamamdır. Hemencik 7 dolarımızı verelim. Ne kadar hızlıyım ya. Speedrun'a devam. Speedrun. Ne dedim, pizza güzel misin? Evet, bence de. <laughs> Ben yaparım da güzel olmaz mı? Bana bir süslü püslü pizza. Ne diyorsun ya? Yok yok, sadece tüm etlerden değil. Bütün her şeyi istiyormuş. Tamam. Abla bir şey diyeceğim. Midem bulanacak. Bütün her şeyden istiyormuş. Parayı iadesi almaz umarım. Bu pizzayı 100 dolara satmam gerekiyordu. Ama sanırım sadece 13 dolar verdi. Ben nasıl zarara girebilirim adlı video part 2 sanırım bu da. Her şeyin part 2'si. Çünkü part 1'i çoktan yapmışız. Evet, soğan. Her şeyden koydum değil mi? Bir patlıcan kaldı. Her şey sırayla koydum işte. Bu arada düzeni karıştırdım. Çok karmaşık bir pizza oldu. Ben olsam bu pizzayı elime bile sürmezdim. Neyse. Biraz kötü kestim. Neyse. Cennet annenin ayakları altındadır derler. Bence bunun altına bir bakmalıyım mı? Tamam. Ne yapayım yani? Laktoz insülin okuyamadığım cümleleri yazmayın lütfen. Ama diğer her şeyi severim. Büyük dilimler istiyorum ama 4'e böl 2 kere fırında. Ne diyor? Peynir hariç her şey 4 dilime böl. Çok pişmiş. Peynir hariç her şey. Yani bu. Hadi speedrun. Dın.
Biraz karmaşık bir pizza oldu. Ama iyi. Yine fırının yağı bitti. Bu pizzayı nasıl yiyecek ya? Soğanlı pizza mı olur ya? Olur aslında da patlıcanlı pizza mı olur aslında, o daha doğru bir soru olurdu. Hayır. Bugün değil fırın. Bu arada iki tane daha altın alırsam ya, ay, altın diyorum ya. İki kere fırından geçir dedim. Bir de ne dedi? Dört dilim. İki kere iki tane elmas alabilirsem Anneler Günü etkinliği için bir şey alabilirim. Hemencecik bu pizzayı da verelim. Mutlu ailesi. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Görüşürüz. Hiç dolma biber görmedim. Hiç dolma biber göremedim. Pizzaya dolma biber koyuyor musun? Üzgünüz. Tüh, oysa ki dolma biberi aşertmiştim mi ne diyor? Zeytin ve soğanlı bir pizza alabilir miyim lütfen? Mantar da olsun. Peynir ve soğanlı bir pizza. Aa, peynir mi dedim ben? Zeytin ve soğanlı. Ben gideyim birinci sınıftan okula başlayayım, yemin ediyorum. Okuma yazma bilmiyorum ben. <laughs> Zeytin ve soğanlı bir pizza mantarlı olsun. Zeytin ve soğan. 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 Hadi. Evet. Evet, hadi. Bu pişti mi şimdi? Bu çiğ gibi ama. Çok çiğ pizza <laughs> vermiyorum ben. Çiğ pizza olmuyor, kesemiyorum. Nasıl yaparsın bu kadar mükemmel bir pizza? Böyle yaparım. Bir vejetaryen pizza sipariş etmek istiyorum. Ya da iki olsun. Tamam. İki vejetaryen pizza. Evet. Speedrun. Hadi bakalım ne kadar hızlı yapabilirim.
Bir dakika. 6, 4 olsun. Dur, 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 dur. Çabuk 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 çabuk. Başla. Başla şu anda bir dakika içinde kendime şart koydum. Bir dakika içinde bu pizzayı bitireceğim. Yani 10 olunca videonun dakikası bitmeli bu pizza. Ha, vejetaryen pizzanın içinde neler oluyordu? Çok dağınık koydum ya, beğenmeyecek. Neyse dur, daha biraz sakin olalım. Bundan da. Ama çok malzeme var vejetaryen pizzada. Cidden olmaması gereken kadar malzeme var. Tamam, biri attık. Diğerine bakalım. Tamam, normal dilimleyeceğiz. Hadi. Tamam tamam, oldu. Oldu. Speedrun'ı kaç saniyede bitireceğiz? Dur dur. Oldu diyorum da. Bitirmezse ne yapacağım? Dur. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kazandım. Görev. Hayır. İki reklam şey internet açık değildi. Evet, bitti. Bu arada speedrun kazandım. Bir dakikadan az bir sürede pizzayı servis ettim. O zaman bir dakika oldu. 56 dolar aldık. Şimdi bakın, yaz saati uygulaması burada var. Ve günler daha uzun sürebilecek. Ama ben bir günü 10 dakikayı zor sığdırıyorum. Aslında alırsam ne kadar kalacak? 50'yi çıkartayım. 320, 120 kalacak. 120 kalırsa ben biraz bu etkinlikteki şeyleri almaya sıkıntıya gireceğim. Bu yüzden şu anlık almayacağım. Sonraki hedef. Mesela hani dedim ya, iki tane daha altınım olursa. Kevin senin için saklıyor mu? Şu Kevin gel bana şey veren mi? Çiçeği veren mi? Ya of, bir sen eksiktin ya. Eksiktin. Neyse. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi 20 şeylik bir şey vardı. Acaba o vazo muydu? Aa, Valentina'nın vazosu. E bu bana ne katacak? Bir dakika. Vazo geldi. Ne yani, benim artık böyle güzel çiçeklerim mi olacak? Hihi, bayağı işime yarar. Neyse bir bakayım ne alabilirim diye. Aslında şu kutu da çok güzel. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.